Evet. Evet arkadaşlar. Bakın Kapadokya'da her türlü aktivite var. At turu. Evet. Good morning. Hello. <laughs> Maşallah maşallah. Bakın dostlar. Evet. Toplam on beş arkadaş bugün Aşk Vadisi'ne geldik. Balonlar maalesef bugün kalkmadı. At turu var. Safari de vardır mutlaka. Bakın karşıda Uçhisar. Evet. Bu şekilde nostaljik arabayla var. Evet. Dostlar, toplam on beş arkadaş Nevşehir'den Göreme kasabasına geldik. Kalın sağlıcakla. Bütün dostları bekliyoruz.